Demokratikleşme paketi e, kısmen insanları memnun etmediyse de çok olumlu görüyorum. Yani içinde çok güzel şeylerin olduğunu düşünüyorum. Tabii demokratikleşme paketinden önce açılım süreciyle beraber gelen bir süreçtir bu. Ekonomik olarak olaylara baktığımız zaman ilimizde ve bölgemizde daha önce yatırımlar çok az derecede yapılıyordu. Açılım süreciyle beraber bölgenin huzur ve güvene kavuşmasından sonra ciddi e, yatırım talepleri oldu bölgemize. Organize sanayi bölgemizde bugüne kadar üçüncü etabımızı doldurmuştuk. Şimdi dördüncü etabımız altyapısı için ihalemizi yaptık. Ve buna da şu anda yüzlerce yatırım yapan, yapmak isteyen sanayicimiz sıra bekliyor. Tabii bununla beraber şimdi demokratikleşme paketi de devreye girince ki çok içeriği zengin bir paket, bir tekstil fabrikası için yer vermiştik. Ve toplam bu iki fabrikanın yatırım tutarı da e, yanılmıyorsam e, on dört milyon euro olacak. Bu bir kere çok e, sevindirici bir gelişme. Paketin faydalarını hemen Batman hissetmeye başladı. Bundan sonra da hissedeceğini ve devam edeceğini düşünüyorum. Tabii bir takım insanlarımız için beklentilerine cevap vermediği, karşılığı vermediğini söyleyen insanlarımız var. Bunları da anlayışla karşılıyorum tabii. E, muhalefetin e, istekleri, talepleri bu yönde olması kadar doğal hiçbir şey de olamaz. Bu paketle beraber e, daha çok paketten ziyade uygulanması bir an önce gerçekleşmesinin e, en büyük temennimizdir. Bu paket e, fiilen hayata geçtiğinde bir, arkasında bir takım paketler de getireceğini düşünüyorum. Ve o paketlerin de beraber e, ilimizde, bölgemizde ve ülkemizde çok e, ciddi sorunların aşılabileceğini düşünüyoruz.